Bugün Metin'le kara- karbon ayak izimizi bireysel yöntemlerle azaltabileceğimiz masalı üzerine konuşacağız. Biz bu masalı inandırıcı bulmuyoruz. Ee, ilk olarak su tasarrufu masalından bahsetmek istiyoruz. Gelecekte susuzluk ya da kıtlıkla yüz yüze kalmak zorunda olacağız. Ee, bunun sebeplerinden biri ise şu anda e, su tüketiminin yüzde yetmişini tarım sektörünün oluşturuyor olması. E, ve dünyada su tüketiminin yüzde yetmişi tarım sektörü, yüzde yirmi ikisi sanayi sektörü ve yüzde sekizi insan kullanımı için e, harcanırken bu denklemde bizim diş fırçalarken suyu kapatmamız su kaynaklarının tükenmesine nasıl engel olacak? Bununla ilgili konuşmak istiyoruz. Sen ne dersin Metin?
Merhabalar öncelikle herkese. Ya tabii serimize başlarken böyle daha eğlenceli olsun diye bir isim seçerken arayıp bana anlatmayı bulduk. Çünkü böyle anlatılan şeylerin cidden masaldan aşağı kalır yanı olduğunu düşünmediğimiz için bunu seçtik. Yani dünya bu kadar kötü bir geleceğe doğru giderken yaşadığımız olaylara karşı bu kadar anlamsız ve bir sonuca ulaşmayacak çözümler üretilmesi belki masaldan bile daha komik. Yani bunlardan, yani karbon ayak izi ve dünyanın kötü bir yere gittiğini herkesin farkında olmasına rağmen kimsenin e, bunun için hala ciddi önlemler almadığı bir e, noktada, bir dünya düzleminde e, ön plana çıkan şeylerden bir tanesi karbon ayak izimizin çok büyük olduğu bireysel olarak ve bunu azaltmamız gerekliliği. E, bunun içerisinde de genelde karbon ayak izimizi de belirlendiği gibi bizim tükettiğimiz ürünler ve bu ürünlerin aslında yapılması için ne kadar karbon salındığı atmosfere ve aslında su kaynaklarından ne kadar kullanıldığı oluyor. Burada tabii mesela önemli bir bize anlatılan masalın parçalarından bir tanesi, evlerde bireysel olarak önlemler alabilirsek işte bazı noktalarda başarılı olabiliriz. Yani mesela dişimizi fırçalarken veya bulaşık yıkarken e, musluğumuzu kapatarak buradan bir e, kendi adımıza tasarruf ve dünyanın geleceği açısından en azından evimizden bir adım atmış olabiliriz gibi bir kurgu sunuluyor önümüze baktığımızda. E tabii bunun gerçekliğine inmek açısından aslında biraz senin de başta verdiğin rakamlar önemli oluyor. Yani yüzde yetmişin ve fazlasının tarım sektöründe, yüzde yirmi iki yirmi üç dolaylarında bir su tüketiminin ise işte sanayi sektöründe dünyadaki sekiz milyara yakın insan tükettikleri su miktarı en az kalan oranda baktığımızda ve bu en az kalan olandan nedense tasarruf edilmesi gerekliliği. Her türlü reklamda, her türlü ajansın e, ajandalarında, her türlü devlet büyüğünün ve büyüklerinin ağızlarında dönen bir laf haline gelmiş durumda. Yani masalın belki de e, kurgusunun ne kadar komik olduğu buradan belli. Yani çok büyük bir soruna doğru gittiğimiz bilinirken bunun yüzde olarak en ufağından önlem almaya çalışmamız aslında sorunu ne kadar önemsediğimizi gösteren bir şey bence.
Evet.
Ee, yani üzerinize gelen bir çığ varsa herhalde o çığı daha iyi görebilmek için gözlüklerinizi takmanız gerekmez. Yani hemen arkanızı dönüp kaçmanız gerekir veya sağa sola çekilmeniz gerekir. Çünkü gözlük takmasanız bile onun büyüklüğünü görebiliyorsunuzdur. Dünyanın iki bin ellili yıllarında da kuraklık ve iklim değişikliği kaynaklı birçok sorun zaten geliyorum diyor şu andan. Tüm araştırmalar bunu gösterirken sadece evde bir diş macunu, diş fırçası olayında önlem alınabileceğini ve bireysel olarak herkesin bunu yaparsa dünyanın kurtarılabileceğini söylemek çok komik kalıyor bence. Yani tüm insanların su tüketimini inanılmaz dengelediğini ve evde aşırı dikkat ettiğini düşünelim mesela. Hepimiz hiç hiç su israfı yapmıyoruz. Hatta yağmur sularını vesaire de kullanıyoruz evlerimizde. Hiç tüketmiyoruz. Fakat sanayiden ve e, tarımda bugünkü beslenme alışkanlıklarımız ve bugün sanayi ürünlerinin üretilmesinin, yani dünya genelinde kapitalizmin kurmuş olduğu ilişkilerin sonlanması gibi bir şey bizim bugün açısından evde su musluğunu kapatarak yapabileceğimiz bir noktaya denk düşmüyorsa bizim yüzde sekizlik indirdiğimiz oran sanayide yüzde yirmi ikilik orana inmesi açısından bir yere denk düşmeyecek.
Firmaların tükettiği tonlarca su, oluşturduğu tonlarca atık varken insanların günde kullandığı elli, hadi yüz litre olsun suya göz dikmek biraz komik kalıyor bu noktada.
Ya bu tabii bireysel olarak tüketimden kaçınmak belki olumlu bir şey. Yani bunun olumsuz olduğunu da bence tamamen söyleyemeyiz. Fakat dediğim gibi sorunun büyüğünü bugünkü bizim tüketim alışkanlıklarımız oluştururken, yani şöyle bir masanın içinde şöyle komiklikler de var. Yani televizyonda gün boyu izlediğimiz reklamları gözümüzü getirelim. Hasbelkader bir tane suyu az tüketelim reklamı çıkıyordur. Finish gibi, Calgon gibi şirketlerin özellikle.
Evet.
Ama geri kalan bin reklam izliyorsak, aynen ya hem o var hem de mesela bin reklam izliyorsak çıkan bir tanesi suyu tüketmeyin diyor ama çıkan dokuz yüz doksan dokuz tanesi şu ürünleri de almaz mısınız mesajı veriyor bize ve o ürünlerin üretiminin hepsinde inanılmaz derecede bir su sarfiyatı var.
En çok suyu tüketen firmalar.
Yani tüketim kültürü bizi bu kadar baskısı altına almışken, çevrelemişken ve tükettiğimiz her şey bu kadar e, kapitalizmin ürettikleri odaklı hale gelmişken, sadece reklamların döndüğü yayınların yoğunluğundan bile anlaşılabilir bir noktada dururken, çözümü olabildiğince bireysele indirgemek bence zaten bu sorunu insanlığın çözebileceği bir noktaya kilitlenip kilitliyor sadece ve bu bir şeye dönüyor yani bir vicdan muhasebesine dönüyor. Ve bu vicdan muhasebesini bence insanlığın totalinde bu kadar yanlış bir noktadan yapmasına gerek yok. Bu vicdan muhakemesini yapanlar varsa dünyayı üç yüz elli senedir hiçbir önlem almadan bu hale getirenler olmalı diye düşünüyorum. Bunların büyük çoğunluğu da bugünkü fabrikalar, şirketler ve bu şirketlerin içerisinde bulunduğu sistem oluşturuyor bence.
Kesinlikle katılıyorum ve bunu yaparken de çok komik oluyorlar gerçekten yani. Ee, böyle en son artık e, suyu tasarruf etmek için yıkadığınız işte bulaşık suyuyla e, sonra çiçekleri sulayın <laughs> falan gibi bir noktaya doğru gidiyor ve e, artık gerçekten insanları e, günlük hayatında ihtiyaçlarını karşılamak için su tükettiği için e, vicdan azabı çektirecek noktaya getiriliyor gerçekten. Ee, ve bu dediğin gibi sen de bunu en çok su tüketimi yapan firmalar tarafından yapılıyor. Bu da aslında bize anlatılan masalın komikliğini ortaya çıkarıyor dediğin gibi. Evet, az önce de e, su tüketiminden bahsettik ve e, tüketim toplumunda insanları şu anda inanılmaz bir et sektörüne olan talebi e, artırmak üzerine bir eğilim var ve e, şu anda bir kilo büftek için on sekiz bin litre su harcanıyor. Ve bu da aslında dediğin çelişkileri ortaya çıkarıyor. Yani neden insanlar hala, e, yani neden insanlar madem o zaman bu kadar çok et tüketiliyor yani? Bunu sorgulayabiliriz ve baktığımız zaman geçen gün bir belgeselde görmüştüm. Ee, işte bu karbon ayak izimizin e, bu kadar yüksek olmasının sebeplerinden biri e, sebzeleri, meyveleri mevsiminde tüketmiyor olmamız olduğunu söylüyordu. Ve burada da e, işte tüken, tüketme alışkanlıklarımızı bu yönde değiştirmemiz gerektiğine ve mev- mevsimsel diyetler uygulamamız gerektiği üzerinde vesaire duruluyordu. Yani e, neden zamanında bu ürünler üretilmiyor ya da işte neden ithal ediliyor bir şekilde vesaire. Bunu sorgulamak yerine insanların bireysel e, tüketim alışkanlıklarını bu yönde değiştirmelerini beklemek, bunu istemek biraz komik geliyor bana açıkçası.
Ya bugün kapitalizmin oluşturmuş olduğu tüketimi üretimden ayırmak ve tüketimi sadece böyle trendlere göre değişebilecek bir şey olarak görmek bence çok büyük bir yanlış. Yani yüzyıllardır belki süren bir kapitalist üretim ve bunun bir iktisadı var. Ama neredeyse ben doğduğumdan beri şunu hatırlıyorum. Yani bir hamburger şu kadar karbon ayak izi üretiyor. Bu, ama burada kalır bu hep yani ileri gitmez. Yani bu hamburger bu kadar karbon ayak izini üreten ilişkilerdir bu hamburgerin oluşmasını sağlayan şeyler sadece McDonald's, Burger King, Arby's gibi şirketlerin kamu yararına gidip hamburgerci açmaları mı? Hayır, arkasında devasa bir endüstriyel sektör barındırıyor bunlar ve inanılmaz derecede bir su tüketiyorlar. Tükettikleri suyu geçtim, insanların tüketim alışkanlıklarını da kontrol ediyorlar baktığımızda.
Ve çevreye aslında iki türlü bir şey vermiş oluyorlar baktığımızda, zarar vermiş oluyor. Yani zarar verdikleri sistemin devamı için insanların değiştiremeyeceği bir tüketim sistemini her gün onların önüne koyuyorlar ve değişeceği noktalarda aslında kendileri de şekil değiştiriyor baktığımızda. Yani bu şirketlerin politikalarına bakalım. Tüketim kültürünü yönlendiren politikalara sahiptir şirketlerin hepsi. Yani bugün mesela hamburger her ne kadar etle özdeşleşmiş bir şey olsa da bugün biz vegan burgerleri de görebiliyoruz. Bu şirketler vegan burger de satıyor mesela. Bu şirketlerin aslında yüzünü nereye döndüğünü gösteren bir şey. Ya bu şirketler maksimum kar edebilmek için tüketim koşullarını her şekliyle kendilerine uygun hale getirmeye çalışıyorlar. Et tüketimini de arttırıyorlar. Ya ki işte diyorum ya yirmi küsür senedir duyduğum şey hamburger bu kadar karbon ayak izi yapıyor. Aslında zararlı bir şey tüketilmemesi lazım ama ben hiç McDonald's'ın ve Burger King'in karının düştüğünü görmedim mesela. Veyahut su, su, bu kadar su tüketimi yapan tarım ürünleri üreten şirketlerin karının düştüğünü hiç görmedim. Bunlar hep artıyor ve suyu daha çok tüketmeye şey yapıyorlar, devam ediyorlar. Besinlerin tüketimini bu kadar e, har vurup harman savurucu bir noktada tüketimi teşvik ederek insanların alıp neredeyse yarısından fazlasını ziyan ettiği bir şekliyle oluşmasının önünü daha çok açıyorlar bu şirketler büyüdükçe. Ama gel gelelim ki biz bireysel olarak neden hamburger yedin ki vicdan azabıyla dediği gibi karşı karşıya bırakılmış oluyoruz ve bu bizi aslında etkilemeyen bir noktaya düşüyor. İnsanlık açısından da bence e, çok ciddi bir tartışma olmaktan hala çok uzak. Çünkü bunu dediğimiz bir insan, yani inanılmaz alt gelir seviyesinde yaşayan bir insan, zaten hamburger falan bile yiyemeyen Afrika'daki, Orta Doğu'daki e, fakir halklar açısından zaten bu tartışmanın bir şeyi yok yani baktığımızda bence. Zaten bir şey tüketmiyor ki ve çevresinde tüketen devasa şirketlere baktığında bu her halükarda komik gelir. Yani bugün pandemi süreci gibi evde kalın evde kalın diyorlar. Tüm işçiler çalışıyor ve hükümetler her gün normalleşme paketleri açıklarken şu an mesela evde kalın demek çok şey bir şey, komik bir şey yani. Şu an herkes sokağa çıkıyor. Bunun gibi bir şey oluyor bence gitgide.
Evet, yani firmaların buna e, kökten çözüm olacak politikalar üretmeyip e, karşı, her türlü karşımıza reklamlarla, medyada vesaire günlük hayatımızda durmadan bunu tüketmemizi bize söyleyen, bunu e, bize lanse etmeye çalışan reklamlar vesaire oldukça aslında o hamburger yemek işte şu kadar e, su tüketimine sahip oluyor ya da şu kadar karbon ayak izi üretiyor e, masalları <laughs> aslında hiçbir anlam ifade etmiyor yani.
Biraz öyle düşünüyorum.
Buna kökten bir çözüm getirmediğimiz sürece.
Aynen. Yani bazı işte sivil toplum kuruluşları vesaire, genelde bu şirketlerin fonladığı kuruluşlar işte her sene ajandalar falan yayınlıyorlar. Şöyle olmalı, böyle olmalı diye. Ama sene sonundaki bilançolara baktığımızda biz bu şirketlerin hala en çok su tüketen ve en çok dünyanın geleceğine zarar veren şirketler olmaya devam ettiğini görüyoruz. Buradan bir geri dönüş olmuyor genelde. E, bu soruya tatmin edici bir cevap vermek gerekiyor insanlık açısından. Yani eğer verilmezse ve musluğu kapatma, hamburger yeme, elmayı şöyle yapma gibi gibi bir noktaya doğru giderse her şey. Bence olabildiğince dünyanın geleceğini asıl tehlikeye atma noktasına çok daha yaklaşıyoruz yani bu, şart, bu şartlarda. Ya velhasıl kelam aslında bize başta anlatılan masal, bugün bizim podcast'imizin içeriğini de oluşturan masal. Ya bugün bizim aslında podcast'imizin de içeriğini oluşturan masalımız, bireysel olarak tüketim alışkanlıklarımıza bazı düzenlemeler ve önlemler getirerek dünyanın içinde bulunduğu kötü koşulları ve ileride yaşayabileceğimiz daha kötü koşulları ve geleceği belli açılardan düzene sokabileceğimiz üzerine bir masaldı. Yani bu masalı neden inandırıcı bulmadığımızı biraz podcast'in içerisinde de konuşmaya çalıştık. Toparlamak gerekirse aslında bu en inandırıcı olmayan kısmı cidden tüketimin sadece müşteri odaklı, her şeyden kopuk yapılan bir şey olduğunu düşünmek belki dünya açısından. Tüketim üretimden bağımsız bir şey değil ve üretilen koşulların, üretim koşullarının bugün dayattığı nokta, yani o noktayı da şöyle kısaca söylemek lazım. Azami kar ve daha fazla kar için her şeyi yapabilecek bir sistemin üretim metotları içerisinde, bunu her gün yeniden üreten sistemin üretim metotları içerisinde aslında tüketime hazırlanan her ürünün de biz azami kar getirmek için piyasaya sürüldüğünü anlamalıyız. Buradan bunu rahatlıkla verilere vesaire, tüm bilimsel araştırmalara vesaire baktığımızda da bunu gö- bunu görebiliriz zaten. E, bu motivasyonla oluşmuş bir tüketim kültürü de bizim bugün içinde bulunduğumuz kapitalizmin şartlarında bize her gün bir şeyler aldırmak üzerine reklamlar yapan, her gün e, ürünlerini zamlar yaparak pazarda, manavda, kıyafet dükkanlarında bize satan, satmaya çalışan, bunun üzerine kendini kurgulayan bir sistemin içerisinde. Yani herhalde tek eksiklik insanların musluk açıp kapatması, daha az hamburger yemesi gibi bir noktaya denk düşmüyor. Çünkü zaten başta da söylediğimiz gibi bugün tüketim noktasından alarm veren şeylerin hepsi onların üretilme metotlarından kaynaklı şeyler. Yani bu kadar vahşi, bu kadar doğayı önemsemeyen ve bu kadar sonu gelmeyecekmişçesine dünya kaynaklarını sömüren bir üretim sisteminin içerisinde belki bireysel olarak tüketim bilimsel verilerin de bize gösterdiği gibi en düşük yüzdede kalan şey ve en az belki de ilk, ilk olarak en az düzenlenmesi gereken şey. Yani bireysel olarak evimizde her türlü önlemi alalım, evet. Ama bugün üretim açısından, dünyanın geleceği açısından zaruri olan adımlar atılmadığı sürece, bu kadar vahşi üretim sürmeye devam ettiği sürece ve bu ürünün, üretilen ürünlerin pazarlanması, tüketim koşullarını ve kültürünü bu kadar belirlemesi değişmediği sürece, içinde bulunduğumuz pazar şartları değişmediği sürece bu üretim vahşi bir şekilde sürmeye devam edecek ve ediyor. Ve bu üretim böyle sürmeye devam ettikçe belki bizim evde musluğu kapatmamızı anlamı kalmayacak. Çünkü zaten ileride o musluktan akan bir su olmayacak. Yani biz bugün kapatsak bile, çok dikkat etsek bile, bugün fabrikalar bu üretim yapmaya devam ettiği sürece, tarım alanlarında bu kadar su kaybı yaşandığı sürece, doğal kaynaklar bu kadar yağmalandığı sürece bizim evimizde musluğu kapatmamız gıdaya ulaşabilmemizi sağlayacak, ne de gelecekte kuraklık olmadığını garanti altına alacak diye düşünüyorum ve böyle bitirebiliriz.